Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Wise ile Amazon'u birbirine bağlama ve e, Wise ile e, Amazon'dan para çekme, para alma işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle takipçilerimize bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Wise ile Amazon'dan nasıl para alabilirim? Birden fazla Amazon satış yerinde satış yapıyorsanız farklı para birimlerindeki kazançlarınızı doğrudan Wise bakiyelerinize çekebilir. Böylece yüksek döviz çevrim ücretlerinden kaçınabilirsiniz. Wise hesap bilgileri Amazon U S, e, Amazon Avrupa, Amazon U K, yani U K dediğimiz İngiltere, Amazon Avustralya ile uyumludur. Amazon İngil-, e, Amazon işte Amerika, işte Avrupa, İngiltere, Avustralya ile uyumlu. Bunu ayarlamak istiyorsanız, hesap bilginizi bağlamak istiyorsanız Amazon'da ayarlara tıklıyorsunuz. Ö-, hesap bilgileri, ödeme bilgileri, banka hesabı bilgileri, hesap bilgisi ekleyin veya değiştirin. Var olan banka bilginizi değiştiriyorsanız değiştir. Yeni banka bilgisi eklemek istiyorsanız atayı seçin. E, yeni depozito, e, yöntemi ekleyi seçiyorsunuz. Banka könü-, e, konumunu seçin. Bu Wise'deki bakiyenizin adresinizi de belirten ülkedir. Örneğin Birleşik Krallık, yani İngiliz sterlini hesabı Birleşik Krallık, U S D hesabı A B D'dir. E, Amazon işte Avrupa için I B A N ve B I S bilginizi ekliyorsunuz. E, diğerleri için ekrandaki şekilde ekliyorsunuz. Banka hesap bilginizi doğruluyorsunuz. Bilginizi kaydedin. Depozito yönetimi ayarları sayfasına giderek yapabilirsiniz. Ee, Okey, şimdi tamamdır. Kazançlarınızı Wise hesabınıza bu adımları takip ettikten sonra çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.